Ekonomik sıkıntıların boy gösterdiği son yıllarda gözler kurbanlık fiyatlarına çevrildi. Bu yıl fiyatlar el yakacak gibi görünüyor. 28-29 Haziran ve 1 Temmuz 2023 tarihlerinde icra edilecek olan mübarek Kurban Bayramı için geri sayım başlamış durumda. Ülke genelinde milyonlarca vatandaş İslam aleminin kurtuluşu olan bayramda kurban ibadetini yerine getirecek. Bayrama 4 aydan az bir süre kalmış durumda. Özellikle Nevşehir'de bazı vatandaşlar kurbanlık arayışına girdi. Ancak bu yıl geçen yıllara nazaran bu arayış uzun sürecek gibi görünüyor. Fiyatlar geçen yıla göre bu yıl %100'lere varan artışlar gördü. Hisse başına 10.000 TL'ye kadar fiyatların çıktığını söyleyen Nevşehirli besiciler, fiyatları hadi bir yana koyalım. Bu yıl elde yeteri kadar hayvan da yok. Şu günlerde kurbanlık için besi çiftliklerine insanlar gelerek kurbanlık sormaya başlamış durumda. Geçen yıl elimizde çeşit çoktu. Bu yıl kısıtlı sayıda kurban alımı yapabildik. Yem, işçi maliyetleri, bakım maliyetleri derken fiyatlar aldı başını gitti. Kısacası hem üretici hem tüketici bu yıl büyük sıkıntılar yaşayabilir dediler.